Evet arkadaşlar, bugün farklı bir lokasyonda Bostancı'dayız. Ve neredeyiz? Arkamdaki resimlerden belki tahmin ediyor olabilirsiniz. Ama içeriğini biraz sonra aktaracağım. Aktarmadan önce kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı o narin ellerimizle unutmuyoruz. Berk Kaya Düğün Dansı stüdyosundayız. Şimdi sevgili arkadaşım, dostum Berk'i biraz sonra konuk olarak alacağım ve düğün dansları ile ilgili tiyoları kendisinden bizzat sizler için alıyor olacağım. Hemen geçiyoruz Berk'le röportajımıza. Arkadaşlar hemen sizi bekletmeden sevgili arkadaşım dostum Berk'i konuk olarak aldım. İlk önce Berk'i tanıyalım. Ne yapıyor tam olarak? Nasıl bir hizmet veriyor? Kimdir? Nedir? Kendisinden duyalım. Sonra hemen sorulara geçiyor olacağım. Bizi misafir ettiğin için teşekkür ediyorum. Bu güzel stüdyonu bizler için açtığından dolayı.
Hoş geldiniz tekrardan.
İlk önce seni tanıyalım.
Memnuniyet duyuyorum. Yaklaşık 15 senedir düğün dansı eğitimleri veriyorum. 1000'in üzerinde çiftle çalıştım diyebilirim.
Muhteşem bir sayı.
Evet, gerçekten çok güzel.
<laughs>
Valla hala görüştüğüm çiftler var. Çocukları olup bize devam eden çiftlerimiz de var. Çok keyifli bir şey. En özel günlerine hizmet ediyoruz. Unutulmaz anlar yaşatıyoruz, yaşıyoruz.
Kesinlikle.
Dolayısıyla çok keyifli bir işimiz var.
Peki nasıl başladık bu işe? Nereden geldi? Neden düğün dansı? Kısa bir bilgi aktarabilir miyiz arkadaşlara?
Seve seve. Şimdi öncelikle 20 sene önce dansa başladım. Profesyonel dans hayatıma başladım. Düğün dansı da Türkiye'de yeni yeni popüler olmuştu ve ben çok keyif aldım düğün çiftleriyle çalışmaktan. Çünkü onlar özel bir güne hazırlanıyorlar. Ve ben de özel bir günün parçası olmaktan çok mutluluk duydum. Yıllarca unutulmuyor yaptığımız işler. Beni manevi olarak çok tatmin ediyor. Güzel sonuçlar alıyoruz. Dolayısıyla düğün dansını çok seviyorum. Güzel de gerçekten işler çıkartıyoruz. Daha nicelerine inşallah.
İnşallah bol bol gelin ve çiftlere diyelim.
Aynen. Evet.
Peki düğünlerde artık biliyorsunuz ki arkadaşlar herkes bir eğitim alıyor. Çünkü ilk dans düğünlerde çok çok önemli. Bu ilk dansınızın neden bir profesyonel destekle olmasın? Bence doğru adresteyiz. Biraz sonra zaten bazı hem iyileri hem kötüleri soruyor olacağım. Sadece sizler için. Düğün dansında çiftler ilk geldiklerinde neyle karşılaşıyorsunuz ve karşılaştığınız durumda ne tür önerilerde bulunuyorsunuz çiftlere?
Şimdi öncelikle çiftlerimiz bu konuda biraz stres yaşıyor olabilirler. Çünkü daha önce bir dans eğitimleri almadıysa eğer, ki çoğunluk böyle oluyor, bir ön yargıları oluyor, yapamayacaklarını düşünebiliyorlar. Ben hemen burada görüşmeye gelen her çiftle Onları aslında dans edebileceğime inandırmakla başlıyorum ki bu gerçekleşiyor. İlk önce onların inanması gerekiyor. Ve kısa zamanda ilk dersim benim için de bir ritüel vardı. İlk dersin 5 dakikasını ben onları inandırmakla şey yaparım, kendimi sınarım ve genellikle de böyle olur. Sonrası zaten çok güzel geçiyor. Sorduğun soru çok önemli aslında. Bu kadar güzel bir hazırlığın olduğu bir güne kesinlikle unutulmaz bir dokunuş yapmak çok önemli.
Kesinlikle.
Düğünün girişi, nikahın kıyılışı ve ilk dans herkesin izlediği bir olay. Ve dolayısıyla burada rastgele bir şey olmamalı.
Bütün gözler orada.
Kesinlikle öyle.
Başrol orada.
Ki orada aynen öyle. Ve bunu panik yaparak ya da stres yaşayarak değil, güzel bir dokunuşla yapmak çok çok önemli bence.
<laughs> Rahat olmaları gerekiyor her şeyden önce.
Kesinlikle. Kesin. Güzel fotoğraflar, güzel kareler kalıyor. Fotoğrafçıların belki videolarda hazırladıkları o küçük videolarda neredeyse videonun yarısı ya da üçte biri düğün dansı oluyor. Bunu neden şansa bıraksınlar?
Evet.
Ben.
Neden profesyonel bir dans gösterisi ortaya koymasınlar?
Kesinlikle. Hayalim her zaman şudur. Daha doğrusu sloganım unutulmaz bir düğün dansı hazırlamak çiftler için. Bunu da başardığımızı düşünüyorum.
Ne mutlu sana. Ne mutlu.
Harika. Teşekkür ederim.
Peki ortalama bir düğün dansı eğitimi verdiğiniz çiftler kaç seans ve ne kadar bir süre gelmeleri gerekiyor? Ne yapmaları gerekiyor? Hangi aşamalara geçmeleri lazım? Bunlarla ilgili ne söyleyelim?
Valla şöyle, benim kendimce geliştirdiğim bir yöntem var. O da şöyle, ortalama bir düğün dansı için, standart bir giriş dansı için 3-4 seanslık bir çalışma yeterli olur. Ama bu 3-4 seans aslında benim onlara bu eğitimi vermem ya da onlara öğretmem demek. Fakat biz burada salonumuzun bir tanesini sadece pratik için ayırıyoruz. Yani haftanın 7 günü istedikleri zaman gelip burada prova yapabiliyorlar. Tarlatanlarımız, gelinliklerimiz mevcut. Bu da neden?
Ayakkabılar az önce gördüm.
Ayakkabılar, evet, ayakkabılarımız mevcut. Neden derseniz aslında insanların bunu otomatikleştirmesi, dansı otomatikleştirmesi için pratik yapması lazım. Yani mesela araba kullanırken hani dikiz aynasına hani bakarken düşünmüyoruz aslında. Bu otomatikleşmeli. 3-4 seansta biz kesinlikle öğretiriz ama buradan gelip onların antrenman yapmasını istiyoruz. Dolayısıyla bu yöntem her zaman işe yarıyor. Bir de gelinlikle prova yaptırıyorum. Salonumuz zaten bu konuda hijyenik. Bir de düğün öncesinde eğer gerçekten düğün provasını tam olarak yaparsak o gün orada stres yaşamıyorlar.
Dadından yenmez diyelim.
Aynen, aynen, aynen öyle.
<laughs> Peki bir seans ortalama ne kadar sürüyor?
Bir saat sürüyor.
Kaç dakika?
O bir saatten sonra isterlerse gelip burada çay kahve eşliğinde biraz dinlenip antrenman yapabiliyorlar. Bizim için bir derse 4 saatlik antrenman metodu çok işe yarıyor. Yani 4 saat ders alıyorsa 16 saat pratikle biz onu mükemmel bir şekilde hazırlamış oluyoruz.
Profesyonel dansçıları taş çıkartır diyebiliriz yani.
Kesinlikle öyle. Arkadaki fotoğraflara bakarsanız güzel işler yaptık hakikaten.
<laughs> Kesinlikle hepsi zaten yüzlerindeki o gülücükler bunu anlatıyor zaten.
Aynen. Aynen.
Resim her şeyi anlatır diye boş edemezler.
Sağ olun.
Sektörde uzun yıllardır yer alıyorsun.
Evet.
Peki şu ana kadar karşılaştığın en Top diyelim, en iyi bir olay, bir şov ne oldu? Ve en kötü yaşadığın bir olumsuzluk oldu mu, olduysa nedir?
Aslında istersen.
Biraz gıybet yapalım burada.
Evet, biraz gıybet yapalım. Şöyle sanıyorum bundan 10 sene öncesindeydi. Gelinlikle provanın gerçekten önemli olduğunu idrak edemeyen çiftlerimiz vardı. Ne yazık ki yani o dönemlerde insanlar bunun farkında değildi. Bir çiftimiz dans dersine başladı. Ondan sonra düğün günü ben çok ısrar ettim. Gelinliği görmeden bir şey yapamayız bakın diye. Düğün günü gittiğimizde gelinlik o kadar kabarıktı ki ne yazık ki damat bile yaklaşamıyordu yani.
<laughs> O kadar.
O kadar ve dans yapamadılar.
<laughs>
Çok üzülmüştüm ve o gün kendime dedim ki bunu ikna etmediğim bir çift olamayacak. Ve
Yani o çalışma çöpe mi gitti diyeceğiz kısacası?
ne yazık ki ama bunda ben gerçekten üzerime düşeni hakkıyla yaptım. Vicdanım çok rahat. O yüzden de şu an artık son 4-5 senedir bütün çiftlerin buraya düğün öncesi gelinliklerini getiriyor ve garantili bir şekilde öğretiyorum. Bunu yapma garantiniz var diyorum, yoksa ben bu işi bırakırım. <laughs> Ve şu ana kadar da hep bana teşekkür ediyorlar. İyi anlamda da çok önce hazırlanan çiftlerimiz oluyor. 6 ay öncesinden, 7 ay öncesinden ve bize diyorlar ki biz hayalimizde olan bu dansı yapmak istiyoruz diye. Gerçekten inanılmaz güzel danslar ortaya çıkartıyoruz. Organizasyon firmaları, fotoğrafçılar sonra bize çok çift gönderiyorlar. Diyorlar ki biz böyle bir dans görmedik. O yüzden ben de onun haklı gururunu yaşıyorum.
İşte iyi işin sonuçları ekmek fazla oluyor.
Kesinlikle. Kesinlikle. Aynen öyle. Kesinlikle öyle.
Peki en çok ne tür danslar tercih ediliyor?
Slow danslar, yani romantik danslar çok önemli. Çünkü hani o gün zaten hani o çiftin romantik bir anını aslında izliyor oluyoruz. Yani o aşk dolu bir dans çok tercih ediliyor. Son zamanlarda yöresel danslara da bir ilgi var. Zeybek gibi, işte geçen seneler erik dalı gibi. Çünkü bunlar da aslında bizim düğünlerin olmazsa olmazları.
Olmazsa olmazı. Örf adetimizde
Örf adetler ve hakikaten bazı danslarda böyle çok önyargılı olan damatları gördüğümde yöresel danslarda içlerinden bir dans yeteneği çıktığını görüyorum. Yani o kesinlikle öyle, kesinlikle öyle ve ben bunu da kullanmayı çok seviyorum.
farklı bir kıvılcım ateş çıkıyor. <laughs> Ne güzel işte.
Yani Estonyalı bir damadımız vardı, ona erik dalı yapmıştım ve düğün uçmuştu.
<laughs> Bunu bizlerle paylaşın.
Kesinlikle.
Röportajın altından videoda izletelim arkadaşlara.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Peki genelde gelinler mi daha yetenekli, damatlar mı?
Vallahi
Burada ayrım yapmadan net söyleyelim ama.
evet, yani aslında gelinler daha yetenekli ama ben şöyle bir şey yapıyorum. Bu bence çok güzel bir nokta. Şimdi damatlar ön yargılı geliyor dedik. Bu noktada damadı kazanmak demek hem gelini kazanmak hem de çifti kazanmak oluyor. Ben o noktada damada biraz pozitif ayrımcılık yapıyorum. Bu da çok işe yarıyor. Yani damadı biraz burada motive ediyorum. Diyorum ki sen yönetiyorsun, sen idare ediyorsun. Damat belki normal hayatta hep hanımların isteği arzusu yönünde gidiyor ama burada kendini kral zannediyor. Daha doğrusu öyle hissediyor. Bu da benim hissettiriyorum.
Öyle hissettiriyorsun daha doğrusu. <laughs>
Aynen aynen. Ve buna gelin de mutlu oluyor. Çünkü hani bakıyorsunuz damat çok motive. Belki damat daha erken geliyor buraya. Diyor ki ben burada çok mutlu hissediyorum kendimi.
Ne güzel işte.
Dolayısıyla yetenek kısmı belki hanımlarda ama motivasyon kısmı kesinlikle beylerde.
<laughs> Erkeklerde.
Beylerde.
Peki En çok hiç mesela yapamayacak boyutta bir dans seçimiyle gelen ama siz o şeyi görmediniz, ışığı çiftlerde.
Evet.
Ona rağmen yaptırdığınız ya da tam tersi olarak gerçekten biz bunu yapabiliriz deyip de yapamayan çiftler oluyor mu?
Vallahi şöyle biraz o konuda şeyiz. Yani önümü göremediğim bir şey olursa mutlaka çifti ikna ediyorum. Çift de genelde bu konuda zaten şey oluyor, kendini biliyor. Yapamadığımız çift olmadı fakat gelinlik provası yapmadığımız ya da getirmeyen çiftlere ben bunun önemini anlatıp bir şekilde gelinliği buraya getirttiğim çift oluyor. Çünkü dans ettirme konusunda hiç problem yok ama bazen tercih ettikleri dans gelinliğe uymuyor. Yani o kadar uzun bir gelinlik var ki yani şöyle bir dönmesi mümkün değilken yani yürümesi
Az önce bahsettiğim gibi damadın yanaşamadığı gelinlikler gibi.
bravo, kesinlikle öyle.
<laughs>
Aynen aynen. Bu noktada ben gelinliği getirin öyle ders yapalım diyorum. O biraz işimi sağlam almak zorundayım. Çünkü hani benim burada dans etmesi değil, asıl düğünde dans etmesi önemli.
Kesinlikle. Burada çok başarılı olup ama şeyde o şekilde oldu mu peki?
Aynen. Aynen.
Başarısız olan organizasyon.
İşte eskilerde bir kez oldu, bir daha ona imkan vermiyorum. Baştan anlaşmamı yapıyorum.
<laughs> Baştan şartımı sunuyorum diyorsun.
Kesinlikle. Sonuçta günah keçisi olarak bizi seçebilirler.
<laughs> Çiftlerimize böyle tek seans Erol Yıldırım ismiyle gelenlere jest amaçlı bir seans hediye eder miyiz?
Seve seve ederim. Böyle güzel bir işbirliğine ben de tabii ki varım. Çok da mutlu olurum.
Beni kırmadığın için gerçekten teşekkür ediyorum. Arkadaşlar, Erol Yıldırım ismine Berk'i veriyorsunuz ve direkt tek seans ücretsiz olarak burada düğün dansı ile ilgili.
Rica ederim.
Düğün dansı şart değil. Belki özel bir gecenizin özel bir dans yapmak istiyorsunuz. Özel bir davette o da olur. Neden olmasın diye söylüyorum.
Tabii ki. Tabii ki.
Aynı zamanda ödüllerim var. Senin, hatta bu birkaç tane içeride gördüm, daha fazlası var ama en son olarak aldığın yeni ödüller.
Evet.
Son olarak bu ödüllerle ilgili ne söyleyeceğiz? Ne ödülleri bunlar? Arkadaşlar yakından göremiyor. Artı olarak bir de izleyen arkadaşlarım sana ne şekilde nereden ulaşabilirler? Bunu da söylersen ondan sonra kapanışımıza geçelim.
Seve seve. Yılın dans eğitmeni ödülüm var. Bu çok mutlu etmişti beni gerçekten. Takdir ettikleri için çok teşekkür ediyorum.
Ne mutlu sana.
Sağ olun, çok teşekkür ediyorum.
<laughs>
Bir de tabii şirketlerle, düğün sektöründeki önemli firmalarla yaptığımız güzel çalışmanın neticesinde gene ödüllerim var. Ne mutlu ki yaptığımız işlerin takdirini görebiliyoruz.
İşte bu da işi gerçekten benimsemem ve sevmem. Ben her zaman söylüyorum.
Evet.
Ne iş yaparsanız yapın, severek yapın.
Kesinlikle.
İyi ya da kötü iş hiç önemli değil.
Aynen.
İş ayrımı olmadan severek yapın. Gerçekten o işte başarılı oluyorsunuz.
Kesinlikle öyle.
Peki nereden nasıl ulaşacak arkadaşlarımız sana?
Yani Instagram şu an herhalde en çok tercih edilen, kullanılan bize ulaşma yöntemlerinden birisi.
Kullanılan. <laughs>
Berk Kaya ile Düğün Dansı firmamızın ismi. Instagram'dan bize gönül rahatlığıyla ulaşabilirler. Tabii ki sizin isminizi vererek, senin ismini vererek ulaşırlarsa Biz de hediyemizi vermekten.
Özel jestlerimiz de olacak zaten.
Evet, aynen öyle. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum Berk. Ağzına sağlık. Gerçekten çok verimli bir röportaj olduğunu düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim. Ben de öyle.
Arkadaşlarımıza da düğün dansı ile ilgili bilgileri aktardığınızı düşünüyorum. Evet, zamanımız kısıtlı olduğu için çok fazla detaylara giremedim. Aslında aklımda o kadar çok sorular vardı ki neler neler sorup seni terletecektim.
Evet. Wow.
<laughs> Ama bir sonraki programda daha uzun detaylı olarak inşallah bunları belki 2-3 bölüm birden çekiyor olacağız.
<laughs> Bir sonrakinde seve seve. Seve seve.
Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmuyoruz. O güzel narin ellerinizde artık programın sonuna geldik. Hoşça kalın.